Merhaba sevgili öğrenciler. Türk Dili 1 dersinde bu hafta sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta düşünce yazıları üzerinde konuşmuştuk. Bu hafta ise yazılı anlatım türlerinden mektup türü yazılara devam ediyoruz. Mektup türü yazıların ilk önce incelememiz gereken mektup. Biliyorsunuz ki birbirinden ayrı insanların birbirlerine haber vermek, bir durumu anlatmak veya aktarmak için yapmış oldukları işleme bizler mektup diyoruz. Ve mektuplar özel kişi veya resmi kurumlar arasındaki yazışmalara da denilmektedir. Mektupları konularına göre bizler bazı gruplara ayırabiliriz. Bizim bu hafta inceleyeceğimiz mektup türlerimiz, birincisi edebi mektuplar ve özel mektuplar, resmi mektuplar, iş mektupları, açık mektuplar olmak üzere 5 başlık altında inceleyeceğiz. Bunların dışında manzum şekilde yazılan, yani şiir olarak da yazılan mektuplar bulunmakta. Mektup türlerimizden birincisi özel mektuplar. Biliyoruz ki birbirinden uzak bulunan yakın akraba veya arkadaşların haberleşmek amacıyla bir olayı aktarmak, bilgi vermek, ortak düşünceleri paylaşmak için çeşitli amaçlarla yazdıkları mektuplara bizler özel mektuplar diyoruz. Ve bu mektuplar sadece yazan ve okuyanı ilgilendiren mektuplardır. İsminden de anlaşılacağı gibi. Özel mektuplar konularına göre yine değişik isimler almaktadır. Yani içermiş olduğu konulara göre. Aile mektupları, tebrik mektupları, teşekkür mektupları, davet mektupları ve taziye mektupları olmak üzere. Tabii ki özel mektupların gizliliği söz konusudur. Çünkü biliyorsunuz ki kanunlarımız bile mektupların özelliğini koruyabilmektedir. Yani iki kişi arasında yazılan mektuplar gizlenmelidir ve onlar istemediği müddetçe de ortaya dökülmezler. Diğer bir mektup türümüz olan edebi mektuplara geldiğimiz zaman ise edebi mektuplar açık mektuplar olarak da dergilerde, gazetelerde yayımlanan mektuplardır. Ve yazarlar birbirlerine hitaben herhangi bir konudaki görüşlerini, düşüncelerini veya duygularını anlatmak amacıyla bu mektupları yazmaktadırlar. Ancak asıl amaç duygu, düşünce ve görüşleri herkese anlatmaktır. Yani gazete ve dergilerde yayınlandıkları için zaten herkes sizin sahip olduğunuz düşünceye, görüşe okuyup öğrenebilmekteler.
Edebi mektuplardan yazdıkları döneme ait olan sanat, edebiyat veya fikir olayları hakkında da bilgiler edinmekteyiz. Çünkü yazarlar o dönemki edebi akımlar veya dünya görüşlerini de yazılarına aktarmaktadırlar. Edebiyat dünyasında tanınmış sanatçılar birbirlerine yazdıkları mektupları genelde ne yapıyorlar? Kitap haline de getirebiliyorlar. Ve kendilerine ait fikirleri, sanat olaylarını ve eserlerini bu mektuplarla tartışma imkanı da bulabilmekteler. Olaya bağlı sanatsal türlerde edebiyat mektupları da yararlanmaktadır. Özellikle hikaye ve romanda kahramanların birbirleri arasında yazışmaları, duygularını, düşüncelerini anlatmak için yazdıkları mektuplar çok fazla görmekteyiz. Hatta bu mektuplar sayesinde roman da oluşmaktadır.